Buş pazara gidiyoruz. Pazarın içinde silah pazarı varmış. Taksiyle anlaştık abiyle, altı kilometre yolu. İlk kaç para dedik? iki yüz Afgani dedi. yüz elli dediler. Sonra yüz yirmi Afgani'ye anlaştık. Öyle tın tın gidiyoruz. Bakın burada yol kenarında insanlar ayakkabı tamiri yapıyor. Böyle ufak ufak tezgahlar var. İçecekler, sigara, envai çeşit. Aklınıza ne gelirse her şeyi satıyorlar böyle yol kenarında. Bak görüyorsunuz mu? Teker tamiri yapıyorlar, ayakkabı satıyorlar. Burada vergi vermedikleri için devlete her şey çok ucuz. Biz aslında çok daha ucuz olmasını bekliyorduk diğer Orta Asya ülkelerine nazaran. Biraz bize pahalı geldi ama gene fiyatlar iyi, kötü değil. Burası bir otobüs durağı. Bak arabaların böyle olmasındaki sebep bu yolda öyle görevliler var. Şu ileride var bak abi. Böyle sağına soluna vuruyor böyle jopla. Bam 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 vuruyor bak, affetmiyor. Bak bir abi daha var. Bu abilerin böyle arabalar geçerken böyle bam bam vuruyor. Bayağı, çünkü burada trafik sıkışıyor. Silah pazarı da bu tarafta. Şuradan bir karnımızı doyuracağız. Hızlı bir şekilde silah pazarına gideceğiz. Böyle burada askeri kıyafetler satıyorlar. Böyle bir pazar burası. Ne ararsan var, envai çeşit. Askeri botlar, böyle askeri kıyafetler, av kıyafetleri. Bak buralarda başlıyor dipçikler falan, hep susturucular. Şurada şarjörler falan var. Bayağı çeşit çeşit M yirmi dördün dipçikleri falan var burada. Dürbünler var burada. Canaslar var. Yakınlaştırıcı. Askerde, askerde kullanıyordum ben de bundan, benim de vardı. Büyük şöyle M yirmi dördün dürbünleri de var. Normal dürbünler de var yukarıda. Burası böyle. Büyük silahlar nerede acaba?
Şu şu ileride de gidelim.
Buralar böyle. Burada envai çeşit.
Şurada da gidelim abi.
Bu ileride mi?
Ha, filmlerden ince filmlerden.
اجازه گرفتن؟
Aa.
Burada boylu boyunca var. Az da değil. Bayağı fazla dükkan var. Botlar var burada böyle. Selamünaleyküm. Hmm. Çelik yeleklere bak. Sen şöyle yelekler var. Şunlardan.
Böyle minferler var gene. Takım olarak satıyorlar.
Burada asker falan yok. Asker yok. Sadece Taliban var. Sadece Taliban var. Asker yok, polis yok. Sadece Taliban her tarafta.
Hı hı.
Bunlar nerede üretiliyor?
Bunlar nerede üretiliyor kanka? Burada yapıyorlar ha. Burada üretiliyor hepsi. Hı hı. Şarjörlükler falan. Şöyle. Ama silah göremedik. Silah yok. Diğer ekipmanlar, materyaller var da silah yok. Ha, burada var. Ha, burada var. Abiler burada yemek yiyorlar. Bu abiler burada silah da üretiyor. Burada böyle A K kırk yediler var. Selamünaleyküm. Tamam, boyamışlar bunu. Bunu buraya asmışlar. Şurada bir parça daha var. Abiler burada üretimini, ıvırını zıvırını, her şeyini yapıyorlar. Gene burada da bir tane boyamışlar.
Hmm. Abi
Şöyle. Selamünaleyküm. Abi burada ıvırını zıvırın parçasını yapar. Hep üretimhane buralar. Olduğu gibi. Selamünaleyküm.
Selam.
Tamir işlerini falan. Mücahit abimiz hemen. Türkiye, Türkiye, İstanbul. Selamünaleyküm. <laughs> Merhaba. Abiler tamirini yapıyor. Kaç? Bir dört beş tane M yirmi dört var önünde. Onların tamirini yapıyor. Bunların hepsi Amerika'dan kalan silahlar. Abi vallahi affetmiyor. Çekiçle mekiçle.
Her an üstümüze şey patlayacakmış gibi.
Ya hiç korkma abi.
<laughs>
Şeytan dolu.
Abi kabzasını yapıyor. Abimize teslim ediyor. Abimiz Çavoların üyelerinden galiba toplu getirmiş silahları burada. Hepsini tamir ettiriyor.
ها از استانبول.
İstanbul ya abi.
Aa, İstanbul.
İstanbul.
استانبولی ها.
Hmm.
یه افغانستان دیگه کار سلاح و کار
Ne diyor?
Burası Afganistan'dır. Salah var, bir şeyler var. Burada insanlar her şey yapabilirler.
Aa, maşallah amca, maşallah.
<laughs>
نداریم، وسیله نداریم دیگه. وقتی وسیله نباشه باید همی امور جور کنیم.
Diyor bize biraz fabrika yok, bir şey yok. Yoksa biz de atom da yapabiliriz. Biz de gücümüze aynen üretebiliriz diyor aynen.
Silah üretiriz diyor. İnşallah abi, inşallah. İnşallah.
اخی ما بگیره که میمتی.
Yapın yapın.
<laughs> Lazım olur ha.
Lazım olur.
Abi teşekkür. Hudafız. Hudafız.
خداحافظ شما، خداحافظ.
Sertifika var. Sertifika.
Burada da yapıyorlar.
Burada abiler baristik başlık da var bak burada. Baristik başlık satıyorlar böyle. Selamünaleyküm. Abiler burada sağlam baristik başlıkları. Kulaklıklar falan var. Bunların hepsi Amerika'dan kalma. Bu gördüğünüz ekipmanların çoğu, şunlar eski devletten kalmaymış. Bunlar. Bunların diğerleri, ilk gösterdiklerim hep Amerika'dan kalma. Hmm. Bu da ufak.
O bu dört yüz, dört yüz diyor.
Kaç diyor?
dört yüz Afgani.
Maşallah bayağı güzel yapmışlar ama.
Ha, خیلی خوبی جور کرده
Düzdür.
Hmm, maşallah.
maşallah.
Düzdür همیشه است.
Diyor ki Afganistan kendisi üretiyor şöyle bir şeyler hepsini.
Hmm.
Bak kendisi şunlar şunlar yani çok biraz değerli bir şeyler.
Değerli değil mi?
Ee, ama şey yani ağır değil fazla.
Ağır değil, evet, kompakt.
Hmm.
Kompakt.
Bak Ha.
Bunlar tabanca için. Abilerin burada roket atar var. Selamun aleyküm abi.
علیکم. خوب هستی برادر جان جان؟
Hayli hub. Çitori.
شکر بخیر باشی.
<laughs> Girdi abi. Reisim burada.
شما چطور هستی؟
Bu da tabanca yapıyor.
Diyorlar.
İyiyiz çok şükür. Elhamdülillah.
O ne öyle roket, roket atar mı?
Şu roket atar.
Şu roket atar.
Hmm, roket atar. Burada abim tabanca mabanca yapmış.
Burada da tamiri yapıyorlar. Aa,
İçeriye gireyim mi? Abi girebilir miyim içeri?
kalem de koymuşlar ya kalem.
<laughs> Teşekkür abi.
Kalem.
Böyle bir roket atar var. Bizim timde de vardı. Sercan diye bir kardeşim vardı, o kullanıyordu. Tamir yapmışlar bak, kaynak yapmışlar buraya.
Aynen çok silahlı.
Burada ağır makinalı böyle bir uçak savar var. Şöyle.
Bu çi داخل
Dipçikler mipçikler burada. Onlar silah dipçiği.
Hmm, dipçik.
Burada bayağı G üç dipçiği gibi bunlar aynı.
Dipçikle vuruyorlardı.
Biliyorum, biliyorum ya rüya kırıp سی دانه مملکت گشتیم.
Burada ne
میگردیم
Boş kovanlar var burada da. Burada gene tabancalar var.
نه در جنجال نته ما را.
Tabanca parçaları.
باید رفتم پسر کنم پیشم.
Oha.
Hmm, ağır değil mi?
Çok ağır. Bu paslandı diye mi bu kadar ağır?
<laughs> Yo, normalde de öyle ağır.
در
Normalde bu kadar ağır mı oluyor?
Normal.
جنجال نته ما را.
Çok ağır.
Diyor, diyor sıkıntı olmasın diyor, yok.
Ne diyor? Yo yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yok yok.
مذاق میکنم گفتم باشه.
Diyor şaka yaptım sizden diyor, biraz gül, yüzü gülsün bize.
<laughs>
چای.
Çay içer misiniz diyor.
Aa, thank you, thank you.
Teşekkür.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür.
خدا ترک هستی شما؟
Teşekkür.
Ha? Türk ne Türk ha.
Teşekkür.
مسلمان هستی؟
Elhamdülillah, elhamdülillah.
شکر. در این صندوق دیگه چیزا هم هست اگر هرچیش میگیری.
Kankamın bölümünde de tabancalar var şöyle.
وانا اون صندوق آواز کنه بره.
Şu gene iyi de diğeri baya kötü durumda. <laughs> Teşekkür abi. Buralar böyle oraya doğru gidiyor. Burada bir abim daha var. Oğlum silah tamir ediyor. Selamünaleyküm abi.
Ondan
Selamünaleyküm. Abim de tamir yapıyor burada. Tabanca tamir ediyor. Şöyle şurada şarjörleri marjörleri var.
هر رقم شارژر جور میکنم.
Şarjör ha?
شارژرهای بریکتر سیزده کلان کلان.
<laughs> Aa. Düşün adam bak kendi eliyle şunu kendi eliyle yapmış. Şimdi elinde bir tane daha var, yeni yapıyor. Böyle çeşit çeşit şarjör şarjör yapmış abi. Maşallah abi, maşallah. Aa.
از این خود ترکاش اینجا.
Hop ha bak şöyle minik küçük yapmış bir tane. Vallahi helal olsun adamlar. Kendi imkanları burada spreyle diğer ekipmanlarıyla böyle ufak ufak şarjörler yapıyorlar. Kendi imkanlarıyla. İyi, güzel yani. Bak şurada dolu şarjör var. <laughs> Abim doldurmuş şarjörü. Bir tane tabancası var şöyle. Adam A K kırk yedi şarjörü yapmış ya lan. Maşallah. Maşallah. Hudafız. Burada da abim yelek satıyor paso. Selamünaleyküm abi. İçinde bir şey yok. Çelik yok. Sadece yelek var. Bu abi burada sadece yeleklerle uğraşıyor. Böyle makinası var. Makinasıyla dikiyor, satıyor. Ha, hudafız. Hudafız.
Lazım olur Lazım olur zamanlarda.
Lazım olur da. Lazım olur tabii.
Buralar böyle. Bu arada yakından da göstereyim.
Şurası
Bu
Kim o?
büyük insanlar, bunlar büyük.
şu arması.
Taliban'ın büyüğü mü?
Şu an Taliban'ın arması bu.
Buna büyük, buna büyük, hepsi büyük.
Bayrağını göstermiştim zaten diğer bölümde. Burada varsa göstereyim. Ha. Bu da şu anki bayrağı.
Şey olabilir, reis cumhur olabilir yani. Büyük, büyük müdür işte o.
Büyük müdür.
Ha.
Bu ne oluyor?
Ha. İşte bayrağı kaf e, aynı arması işte yani.
Arması.
Arma oluyor bu.
Bu da şu anki Taliban'ın büyükleri.
Aynen büyük.
Taliban bayrağı artık şu şekilde. Yani Afganistan bayrağı şu şekilde tanınır.
Tabii canım aynen ya. Aynen.
Burası öyle gidiyor.
Güzel bir şeyler de satılıyor.
Hmm, evet, güzel şeyler de satıyor.
Ha valla.
Böyle çorap morap, kalın çorap.
Kaliteli yani.
Eldiven satıyorlar burada böyle. Bayağı iyi. Abim burada. Selamünaleyküm abi. Girebilir miyim abi? Şöyle. Bunlar A K kırk yedi dipçi hep. Burada burada pek fazla bir şey yok.
Şunu ben alsam bana satarlar mı?
<laughs> Satarlar, niye satmasın?
Bence çok güzel. Ne kadar acaba bu?
Hmm.
Bu
Abi çenda.
üç yüz.
üç yüz.
Çok güzelmiş ha.
Şöyle bir şapka sorduk da, avcı şapkası. Abi üç yüz dedi.
Hoş duruyor. Yeşil de çok güzel.
Hmm.
İşte şey yaparız abi.
Sıkıntı mı olur diyor abi.
Aynen aynen.
Değil mi? Çekmesinler diyor, değil mi?
Aynen. Şimdi toplayabilirsiniz yani.
Sıkıntı yok. Çekeceğimizi çektik zaten.
Ha yani gene bunu kamera cebine koyup çıkacak.
<laughs> Pazardan çıktık. Ferit sağ olsun. Ferit var diye çektik. Yoksa imkanı yok, o pazarı çekemezsiniz. Çünkü orada iki tane üç tane insan gelip Ferit'e izniniz var mı? Ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Çekmeyin. İşte burada çekim yapmaya gelen iki üç kişi Taliban aldı götürdü karakola falan filan demişler. Bayağı bir sıkıntılıydı ama Ferit izin aldık, biz iznimiz var demiş. Rahat rahat çektik. Burada da kömür satıyorlar torba torba. Burada kömür çok pahalı. Yere baksana. Çok güzel. Şu şapkalar falan. Buraya gelecek olan arkadaşlar için şunu da ileteyim. Burada Mastercard, Visa kart, herhangi bir uluslararası kart çalışmıyor. Buraya gelirseniz nakitle gelin. Eğer sıkıntı yaşarsanız da burada Türk birini bulun. Zaten Türkiye ile çok irtibatları var. Yok amcası orada, abisi orada, kız kardeşi orada, hep birileri var. Onlarla kontak kuruyorlar. Sen buradan T L gönderiyorsun onun hesabına. O da sana buradan dolar veriyor. Öyle bir kontak kurabilirsiniz. Eğer sıkıntı yaşarsanız, parasız kalırsanız. Arabada bahsetmiştim ya, bak abi burada böyle teker tamir ediyor. Tamirini yapmış. Selamun aleyküm abi. <laughs> Fine fine. Thank you. Abi şimdi tamirini yapmış. Tekeri şişiriyor. Böyle gene yük taşıyor. Bak burada plastik, demir ne varsa toparlamış.
Haydi bakayım, elektrik var mı? Yok. Ulan var ya. Ne zaman gelsem elektrikler adam akıllı olmuyor. Rahmetullah sağ olsun bizi üç gün misafir etti. Bu da yeni host evimiz. Şöyle bir odamız var. Eşyalarımızı buraya koyduk. Şöyle iki tane yatağımız var. Burada bir balkon var böyle. Kabil manzaralı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şu manzara içinde bir beğenip yorum atın. Haydi kendinize dikkat edin.